Herkese merhaba arkadaşlar. Baran ve Dilan bebekleri olacağı için çok heyecanlılar. Dilan'ı bir kez daha hormonları kontrol etmeye başladı. Ama bu kez Baran Karabey yaşanılabilecek her olumsuzluğa karşı hazırlıklıydı. Sabiha ve Fırat el ele verdi ve Cevahir psikopatının planını bozdu. Cevahir her şey için Baran'ı suçladı ve Cevahir gerçekten öfkeden çılgına döndü. Sabiha ve Kudret aslında konuşabilir ve birlikte Cevahir'i durdurmayı başarabilir. Cevahir, Dilan ve bebeğine kesinlikle zarar vermemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Azade Baran'ın bir bebeği olacağını öğrenince çok mutlu olmuştu. Azade bunun için Baran ve Dilan'a bir de hediye verdi. Baran ve Dilan doğacak bebeklerinin bir tek Azade'ye benzemesini istemedi. Baran ve Dilan'ın bu isteğini onaylayanlar yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın. Çünkü Azade'nin inadı hepsinden daha büyük. Kader, Fırat ve Gül'ün mutlu olması için elinden geleni yapacak. Baran ve Dilan çok mutlu ve birbirlerine aşkla bakmaya devam ediyor. Baran ve Dilan her anne babanın yaşadığı bazı korku ve kaygıları şimdiden yaşamaya başladı. Baran ve Dilan Ayten'in mezarına da gitti. Bu yaşananlar Baran için hem çok duygusal hem de çok önemli olacak. Baran annesine bir bebeği olacağını söylediğinde Baran duygulanacak. Baran insan kaç yaşında olursa olsun anne özlemi duyduğunu söyleyecek. Baran yaşadıklarını doğacak bebeğinin yaşamasından da endişe edecek. Ve Baran daha çok korumacı davranmaya başlayacak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.